Selam kankiler. Şimdi motor yarışı oynayacağız. Bakalım. Biraz görüntü kalitesi düşük ama lütfen idare edin. Motorumda 142 en fazla basıyor. Şimdilik param buna yetti. Böyle makas falan deneyeceğiz. Tabii gerçek hayatta bunu yapmıyoruz. Ancak oyunda kendimizi böyle ooo, sakın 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 diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Oh my god, neydi la o? Güzel, severiz. Seviyoruz çünkü seviyoruz. Sevmiyoruz demiyoruz ki abi. İlla ki seviyoruz. Yani.